Bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim ve ipek bir halıya benzeyen bu cennet bizim. Sayın Okul Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcılarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, bugün Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Bugüne ulaşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyiz. Kutlu olsun. Bu bir doğum günüdür. Sevinelim, coşalım. Fakat bu ülkenin bizlere nasıl bırakıldığını da asla unutmayalım. 1914'te başlayan Birinci Dünya Savaşı 1918'de sona ermiş ve maalesef devletimiz yenik sayıldığı için bu cennet vatanın toprağı düşmanlar tarafından işgal edilmiştir. 1919'da Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a çıkışıyla başlayan, kongrelerle devam eden ve büyük taarruzla düşmanı yurttan attığımız kutlu bir yürüyüştür bu. Onlara bu mücadeleyi kazandıran asırlardır damarlarında taşıdıkları asil ruhtu. Bu ruh cepheye mermi taşırken çocuğunun üzerindeki battaniyeyi cephanenin üzerine örten annemizin ruhudur. Bu ruh mermileri taşırken öküzü ölünce kendisini kağnıya koşup düşman üzerine yürüyen Elif gelinin ruhudur. Nene Hatun ruhudur ki bir sabah elinde baltasıyla düşman üstüne yürürken annesi onu durdurur ve kundakta küçücük bebeğin var, nereye gidiyorsun der. İşte o gün Nene Hatun asırlarca sönmeyecek tarihi sözünü söyler. Bebeğim anasız büyür, vatansız büyüyemez. Anasız büyürüz, vatansız büyürüz, parasız büyürüz, vatansız büyüyemeyiz. İşte biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Evet gençler, şimdi o ruh sizlerin damarlarında. Mustafa Kemal en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni sizlere emanet etmiştir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yüceltecek olan sizlersiniz. Bu ülke, bu cennet vatan, Orta Asya'nın bağrında açıp dünyanın göz bebeği Anadolu'ya konan bu büyük yurt size emanet. Sorumluluğunuz büyük ve ağır. Sorumluluğunuz büyük ve ağır. Fakat bu sorumluluğu taşıyacak güç sizlerde var. Hiçbir şeye ihtiyacınız yoktur. Yalnız bir şeye ihtiyacınız vardır. Çalışmak, çalışmak, çalışmak.
Cumhuriyet bizden çalışmayı, paylaşmayı, birlik olmayı bekliyor. Yaptıklarımızı asla yeterli göremeyiz. Daha fazlasını yapacağız. Bugün bizlere düşen görev bu toprakların imanını, ilmini ve hürriyetini geleceğe taşımaktır. Unutmamalıyız ki Cumhuriyet imanlı ellerde yükselir. Cehaletle değil, ilimle korunur. Bu emaneti korumak için kalemimizle mücadele edeceğiz. Ahlakımızla örnek olacağız. İmanımızla dimdik duracağız. Ve her 29 Ekim'de daha yüksek sesle haykıracağız. Biz ezan susmasın, bayrak inmesin, vatan bölünmesin diye yetişen bir nesiliz. Evet çocuklar, vaktinizi çok aldım. Affınıza sığınarak son sözü hep beraber Akif'in sözleriyle İstiklal Marşımızın son bölümüyle yapmak istiyorum. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır, hakka tapan,
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere bu vatanı bize emanet eden tüm kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun, hepsine selam olsun.